Evet, Ayvalık'ın eee, en son güneş batarken artık geldiğimiz yeri de eee Cennetepe diye sanırım geçiyordu burası. Şöyle göstereyim. Şöyle daha net olur herhalde. Burada belediyenin bir tesisi var. Ayvalık Belediyesi'ne ait. Ee, tabii şu anda bu saatlerde büyük ihtimalle kapanmak üzere. Açık görünüyor ama manzarası gerçekten güzel. Ee, gündüz saatlerinde gelmekte yarar var. Gördüğünüz gibi. Sizi manzarayla baş başına bırakıyorum. Evet, burası da Cennetepe. Belediyenin şöyle bir tesisi var. Manzara manzara gerçekten güzel bir Ayvalık manzarası. Tabii şu anda artık güneş battı. Cunda Adası. Yukarıdan Ayvalık manzarası. Evet, böyle bir tesis yapmış belediye. Ayvalık Belediyesi'nin gerçekten güzel bir seyir manzarası. Güneş batarken gelmek gerekir aslında buraya.